Çek sağa. Çek sağa. Oo.
Bak bak bak, postlara bak. Triplere bak.
Çek sağa. Çek sağa. Oo.
Kolay gelsin memur bey.
Evet, bir sıkıntı oldu. Merhabalar.
Merhaba.
Sağ olun.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Gördüm sizi dedim, hep siz mi bizi durduracaksınız? Bir de ben sizi durdurayım dedim.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Nasıl oluyormuş?
Teşekkür ederim.
Nasıl bir duygu?
Valla biraz garip oldu, evet. <laughs> Siz böyle durdurunca biraz garip oldu.
<laughs> Güzel oldu
Oluyor dünya.
Şimdi ben de hep aynısını yapıyorum ya.
ama değil mi? <laughs> Şimdi biliyorsunuz bayramdayız.
Evet.
Öncelikle bayramımız mübarek olsun.
Teşekkür ederim, sizin de bayramınız mübarek.
Ben şöyle size bir şeker vereyim.
Ay çok sağ olun.
Şimdi ay korktum arkadaşlar.
Kahvenin yanında <laughs> iyi olur.
Teşekkür ederim. Eyvallah.
Merhabalar. İyi bayramlar kardeşim.
Bol olsun. İyi bayramlar.
Sen de dikkat et.
<laughs> Teşekkür ederim, sağ olun.
Rica ederim.
Bunu o zaman yedikçe sizi hatırlayacağım.
Teşekkür ediyorum. Size iyi görevler diliyorum.
Teşekkür ederim.
Var mı isteğiniz benden?
Allah razı olsun. Ya bu arada sizi ben sürekli görüyorum. Yani
Sen meşhursun.
bu ekipmanınızın tam olması gerçekten beni çok mutlu ediyor.
Teşekkür ediyorum ya.
Şimdi biz daha çok Şahinler olarak motosikletlerle ilgilendiğimiz için, yani Kırşehir'de özellikle ilimizde sizin gibi böyle nizami motorcular gördüğümüz zaman çok mutlu oluyoruz.
Evet. Evet, evet, evet.
Yani şahsım adına ve teşkilat adına size teşekkür ediyorum gerçekten.
Teşekkür ediyorum. Biz de teşekkür ederiz. Sizin de ekipmanlarınız,
Ee, ke- keşke herkes böyle olsa.
Sizlere layık olmaya çalışacağım. Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ederim. Tezahürat.
ekipmanlarınız tam değil mi bu arada?
Evet, bu, orası tam ama işte üst taraf.
<laughs> Montunuz yok galiba.
<laughs> Evet, montum yok.
<laughs>
Montu daha çok e, hız yapacağım zaman, hani devlet karayolunda ya da bir anonsa gideceğim zaman giymeyi tercih ediyoruz.
Evet.
Onun haricinde şehir içerisinde sürekli ring halinde olduğumuz için malum alan geniş.
Evet, evet, doğru söylüyorsun.
Malum o yüzden e, çok takamıyoruz.
Tamam.
Ama takacağım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Tamam, teşekkür ediyorum.
Tamam, bu sefer ben ceza yazmayın siz. Ben, <laughs> ben yazacağım.
<laughs> Tamam, bu seferlik görmezden gelin.
Bu seferlik görmezden gelin, evet.
Tamamdır.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Rica ederim. Kendinize iyi bakın.
Siz de eyvallah, sağ olun.
Görüşürüz. <laughs>